Evet arkadaşlar, çamaşır makinemizin altındaki filtreyi nasıl temizleyeceğiz onu göstereceğim. Siemens model bir makinemiz var. Şuradaki tırnağı bastırarak kapağımızı açıyoruz. Kapağımızı açtıktan sonra bu kapak arkadaşlar sola esnettiğiniz zaman çıkıyor. Yani şurası şuradan kurtuluyor. Kurtulduktan sonra makinenin içindeki suyu buraya kadar hizada olan suyu, yani buradan daha çok su akmasını engellemek için şuradaki hortumdan boşaltmamız gerekiyor. Şöyle bir kabınız varsa gördüğünüz gibi buraya boşaltıyorsunuz. Buraya boşaltmamızın amacı filtrenin kapağını açtığımızda daha çok suyun yere boşalmasını engellemek. Yani çoğunluk kısmını suyun buradan bu şekilde almış oluyoruz. Aldıktan sonra arkadaşlar tapamızı taktık ve buradaki yuvasına oturtuyoruz. Daha sonra bir bez ya da havlumuz olsun arkadaşlar. Makinenin altına su gitmemesi için havlumuzu koyduktan sonra filtremizin kapağını yavaş yavaş esnetiyoruz. Gördüğünüz gibi buradan da su akmaya başladı arkadaşlar. Bu suyu da bezimize yayalım. Makinenin altına gitmesin. Bu temizliği arkadaşlar en erken 3 ay, en fazla 6 ayda bir yapmamız gerekiyor ki içerisine herhangi bir şey kaçtığı zaman daha büyük arızalara sebep olmasın. Gördüğünüz gibi buradan şu an bizim makineden hiçbir şey çıkmadı. Bir de arkadaşlar bu dönen pervanemizin sol üst köşesinde hortumun geliş, yani suyun geliş yönü var. Oraya da parmağımızı sokup yokluyoruz. Çünkü ince saç tel tokalar bazen oraya kaçıp kanalı tıkayabiliyor. Ve orada paslanıp yani dışarıya çıkmayacak bir hale geliyor. Yapışıyor oraya arkadaşlar. Bunu yapmamız çok önemli. Yine tel toka motorumuza gittiğinde motorumuzun sağlıklı çalışmasını engelliyor. Hatta ses bile yapabilir arkadaşlar. Şöyle motorumuzu da yokladık. Tabi bu işlemleri yaparken mutlaka makinemizin kapalı olduğundan emin olun. Filtre kapağımız çevrilerek saat yönünde sıkıştırılıp kapanabiliyor. Daha sonra buradaki suyu da temizledikten sonra arkadaşlar kapağımızı ilk önce sağ tarafını buraya geçirip sonra sol tarafını da bir şekilde ileriye doğru iteklediğimiz zaman gördüğünüz gibi takılıyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Eğer kapağı düzgün takmazsanız arkadaşlar buradaki çıkıntımız onu engelliyor. Yani doğru takmanız gerekiyor. Düz durması lazım. Bunu yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir de bunu göstermişken size ayrıca şunu da göstereyim. Makinelerimizde içerisinde su varken belli seviyede açılmayabilir. Burada gördüğünüz gibi bir siyah bir aparat var. Buraya sivri bir tornavidayla veya bir uçla aşağı basıp çektiğimiz zaman, çekip bıraktığımız zaman kapağı açmanıza yardımcı olan bir küçük bir kol var. Bu da aklınızda olsun. Yani burada kapağı elektrik yok, içinde su kaldı diyelim ama boşaltmanız gerekiyor. Siyah parçayı aşağı çekip bıraktığınızda kapak açılabilir hale geliyor arkadaşlar. Yani kapağın kilidini iptal ediyor. İşlem bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup desteklerseniz seviniriz. Yeniden yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.